Tamam bırak kadar. Hadi canım şöyle.
Na guten hallo ya.
Ha.
Ez bavê Kenano.
Hemû dijberan re, hemû muxalefetê de re dibêjin terorîst. Civaka Tirkiye parçekine dibêjin hûn cudaxwaz in. Gelo cudaxwaz gelê Kurd e an jî gelê demokrasiye ye? Ne. Ê cudaxwaziyê dixwazin ew ê faşîst in, ew ê nîjadperest in. HDP bê girtin, wekîl bên daxistin, qet xemê nexwin. Îro Kurdî dibêjin serî hebe balingî pir in. Partî pir in bo me, em dikarin her ro partîgê çêkin. Wekîlên îro em çend sibehî ê hezar cara ji me zanatir û qehremantir wê bên tekoşînê berdewam bikin.
Akıbetiniz onlardan farklı olmayacak. Saldırganlığınız aslında bu yüzden. Bir çıkmazdasınız. Siz girdiğiniz çıkmazdan debelene durun. Biz büyümeye devam ediyoruz. Bir gece yarısı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kadına yönelik şiddeti önlemek için devlete sorumluluk yükleyen İstanbul Sözleşmesi'nden imzasını geri çekiyor. Bu ne anlama geliyor? Kadın katliamlarını meşrulaştırmaktır.
HDP ha vir, ha burada. HDP ha vir, ha burada.
Newroz agirê azadiyê ye. Gelê Colemêrgê bê we jiyan naçe serî. Şimdi
Ser navê komîteyê hemû hevalên li xebatkî xebatê wan pîroz dikim. Da bi coşa Newrozê û hêviyên azadiyê tijî bûyne. Serî da Newroza gelê Kurd û hemû gelên azadîxwaz yê cîhanê pîroz dikim.
Cejna Mezlûm, cejna gelê Kurd û Rojhilatê Navîn.
Arkadaş.
Newroza xwe pîroz kin, Newrozê, Newrozê, sed silav carek, her cejna serhildan.
Azadkirina Türkiye û gelê Kurdan. Me hevra şer kir, dewlet azad kir. Lê belê me wekî gel qebûl nakin.
Çarşamba günü Kocaeli Milletvekilimiz Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliği hukuksuzca düşürüldü. Ömer Faruk Gergerlioğlu bu ülkede yaşanan hak ihlallerini dile getirdi. Kadın cinayetlerini dile getirdi. Çıplak aramayı dile getirdi. En son Hakkari Belediye Eş Başkanımız Sayın Dilek Hatipoğlu da çıplak aramaya maruz kaldı. Gergerlioğlu hocamız kapatma davası açıldı. Buradan Hakkari'den bir kere daha söylüyorum. Kürt düşmanlığı politikalarınız Asla ve asla sonuç vermeyecek. 6,5 milyon insanı temsil eden partimiz bu ülkenin barışı, demokrasisi için mücadele ediyor ve etmeye devam edecektir.